Cümleten selamünaleyküm. Geçen hafta söz verdiğimiz gibi ayılara karpuz e, festivali yapacağız inşallah. Hayvanseverlik kedi köpek beslemek de olmuyor. Ayı besleyeceksin. Evet, değerli misafirlerimiz geldi. Söz verdiğimiz üzere oğlum burada ya burada alıp nereye götür? Hangi birini alıp götüreceksin? <laughs> Malumunuz son bir aydır Bursa'da kavurucu sıcaklıklar var. Çocuklar da bunaldı. Baba illa dağa çıkalım, serin olur. Biz de e, gidiyoruz, dağa gitmeye başladık. Erken vakitte gittiğimiz için çöp kutularının devrik olması çocukların dikkatini çekti. Yani haliyle sordular, baba bu pislik nedir diye. Dedim kızlar, dedim ayılar geliyor. Onların dağınıklığı. Akşam dedim geliyorlar beslenmek için. İlla dedi baba biz de görelim ayıları. Göremez miyiz? Dedim görürüz. Haftaya inşallah elimiz dolu gelelim dedim. Adettendir sonuçta. Haftaya iki tane karpuz ayarladık. İşte cuma gecesi çıktık. Akşam namazından sonra, akşam ezanından sonra e, herkesin çekilmesiyle birlikte onlar da gelmeye başlıyorlar. Baktım öyle güzel yiyor ki, öyle iştahlı yiyorlar ki karpuzu. Zaten o ilk çektiğimiz videoda da belirttim. Dedim size inşallah karpuz festivali yapacağız. E, sözümüzde de durduk. Geçen hafta e, otuz karpuzla gittik dağa. E, onlar gelmeden önce karpuzlarımızı kırdık bıraktık. E, çok yüz göz olmaya da gelmiyor kendileri. Velhasıl kelam e, hem ayıları mutlu ettik hem çocuklar mutlu oldu. Tabii e, bizimle birlikte gelen vatandaşlar da oluyor. Yalnız bazı yanlışları gözlemledik biz. Yani arabadan inip ayıyı ürkütmek gibi, taş atmak gibi, seslenmek gibi. Neticede yanında yavruları var. E, anne ayı içgüdüsel olarak e, yavrusunu e, korumak istiyor, saldırabiliyor, e, tehlike arz ediyor. Yani oraya gelen vatandaşlar efendi bir şekilde, yani arabaların içinde dursa güzel bir şekilde ayılarını izleyip, ayıları izleyip evlerine dönebilirler. Aslında gerçek hayvanseverlerimiz bu üç tane bebeğimiz bizim. Yani onların vesilesiyle e, bu olay gerçekleşti. E, Zeynep Hanım'ın ayılara karşı özel ilgisi var zaten. Değil mi babam?
Babamdan duydum, Şakir varmış. Bir tanesinin de adını bir şey koymuşlar ama onu hiç bilmiyorum.
Hı hı. E, gördün ne hissettin peki ayıları?
Yani anne yavrulardan daha korkuyor. Yavrular daha daha da cesur yani.
Hı hı. Seviyor.
Anne içeri kaçıyor far var diye, yavrular hala karpuzu bitirme derdinde.
Çok sevdin onları.
Evet.
Ben bayağı sevindim. Hele ki yavruları çok tatlılardı, kulakları. Ee, annesi de bir, bir o kadar tatlı.
Fatıma. Heh.